Ali, erzaklar çok dayanmaz. Biterse ne yapacağız?
Merak etme Fatma. Kuşatma o kadar uzun sürmeyecek. Yakında şehrimizi geri alacağız. O vakit bütün sıkıntılarımızdan kurtulacağız inşallah.
İnşallah o günleri göreceğiz.
Kimsin sen?
Teyze kim olduğumuzun ne önemi var? Allah'ın kullarıyız işte. Bu erzak senin.
Kim olduğunuzu söylemezseniz bu erzağı almam içeri. Bugüne kadar haram lokma geçmedi benim boğazımdan.
Ananın ak sütü gibi helaldir. Osmanlı'nın evlatlarıyız biz.
Demek düşman rahat uykusunda uyurken sen fakirlerin derdine düştün ha? Allah senden de şu güzel yüzlü kızdan da razı olsun.
Yeniden hür olmadıkça sıcak yatak toprağın altı bizim için. Senin ocağın kaynamazsa uyku bize haram olur. Müsaaden varsa çuvalı içeri bırak.
Tabii, hadi geçin, geçin. Geçin.
Bir şeye ihtiyacın olursa gel beni vakıfta bul, olur mu teyzeciğim?
Ah, gelirdim ama zor yürüyorum kızım.
Sen merak etme, ben yardım ederim. Getiririm sana.
Sizi böyle akşam vakti rızık dağıtırken görünce aklıma Hazreti Ömer geldi. Hadi gelin, gelin içeri. Gelin gelin, sıcak bir çay için. Hadi oturun.
Eyvallah teyzem, sağ olasın.
Otur otur kızım.
Yardım edeyim.
Sağ ol kızım.
Eyvallah.
Al bakalım.
Torun mu?
Evet.
Allah bağışlasın.
Sağ ol evladım. Ay. Hazreti Ömer de geceleri Mekke sokaklarında dolaşırmış. Halkımdan herhangi birisi dertten tasadan uykusuz kalıyor mu diye. Her evin kapısının önüne tek tek gider, kulağını kapıya dayar içeriği dinlermiş. Çaresiz birinin sesini de duyarsa hemen kapıyı çalar, onlara yardım edermiş. Yine böyle karanlık bir gecede yaşlı bir kadının evine gelmiş. Kadının oğlu şehitmiş. Öksüz ve yetim torunlarına bakıyormuş biçare kadın. O kadar fakirmiş ki Yemek diye taş kaynatıyormuş. Makamına aldırış etmeden bu evi ziyaret eden Hazreti Ömer durumu görünce sırtında yemek taşımış. Tıpkı sizin gibi.
Estağfurullah.
Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden. Allah üstümüzden Hazreti Ömer'in adaletini eksik etmesin.
Amin. Sayenizde torunum ziyafet çekecek. Allah razı olsun sizden.
Senden de teyze. Senden de.
Senden de.